Aa, ne iş var senin burada?
Pardon abla, yanlış eve mi geldim? Hoş geldiniz.
Hayır yani erkencisin de ona şaşırdım.
İyi yani. Geç gelince kızıyorsun, erken gelince şaşırıyorsun. Anlamadım gitti. Diğer hocalar neredeler? Saklandılar mı abla?
Bir aksilik çıktı, onlar gelemediler.
Şansa bak. Sadece Emin Hoca gelebilmiş.
Hoca camide Keramettin.
İyi abla, şöyle düzeltelim. Şansa bak, sadece Emin öğretmen gelebilmiş.
Hadi sen otur bak, sevdiğin şeyler var.
Tokum.
Nereye?
Odama bugün erken yatacağım. Afiyet olsun.
O arkadaşlarıyla tartıştı herhalde, onun için sinirleri bozuk.
Ben de artık kalkayım Afet Hanım, geç oldu.
Hayır tatlı filan vardı, çay yaparım, kahve yaparım.
Teşekkür ederim, yeter bu kadar. Panzer de çok yalnız kaldı. Sonra bütün gece huysuzluk yapıp uyumuyor.
Siz bilirsiniz buyurun.
Her şey için teşekkür ederim Afet Hanım.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum, ayaklarınıza sağlık.
Gidiyor musunuz bu kadar erken mi?
Ay siz daha yatmadınız mı Ürperi Hanım?
Yok. Ay valla aynı Atayla Sinem gibisiniz, Allah bozmasın.
Kim gibiyiz? Ama neyse siz buyurun evinize girin efendim.
Bir daha vuruyorum, nazar değmesin.
Ben artık gitsem iyi olacak Afet Hanım. İyi geceler.
Aa, ama veda öpücüğü vermeden mi?
İyi geceler, okulda görüşürüz efendim. Siz Ürperi Hanım ya ne diyorsunuz siz ya?
Afet Hanım, yani aşk günah mı, sevmek suç mu? Bırakın, gem vurmayın, aksın o duygularınız, böyle çağlasın.
Ne akıyor serbest serbest, ne gemi, yani sözlerinize dikkat edin.
Siz de edin efendim. İnsan aşık olunca ne dediğini hiç bilmez. Ah, hadi tatlı rüyalar görün inşallah. Hadi inşallah.
Ay, ay, ay. Heh, sütünü iç.
Abla, ben bundan sonra süt içmeyeceğim. Ben bu evin erkeği olmaya karar verdim. Yani bundan sonra ben bu evin erkeği olacağım.
Ne mutlu bize demek artık evimizin bir erkeği var. Da öyle evin erkeği olmaya karar verdim demekle evin erkeği olunmuyor. Önce para kazanmaya başlaman lazım. Para kazanacaksın, ondan sonra evin erkeği olacaksın. Tamam mı? Sütünü de ister içer, ister içmezsin. Evin erkeği olmaya aday sevgili kardeşim. İyi geceler.
Doğru söylüyor. Da ben nasıl para kazanacağım? Buldum. Süzük gibi özel ders veririm ben de. Böylece eğitimci ailenin eğitimci erkeği olurum ben de. Evinin erkeği Keramettin Güçverir. Kulağa da hoş geliyor ha.
Onca sıfırın acısını böyle çıkaracaklar. Her şeye zam gelmiş. Öğretmen maaşı 2 tane torba dolduruyor. Buna da şükür. Aa, bu benim evimin telefonu. Boğaziçi'li'den ders ver. Ay bu Kerem bu. Ay Kerem, bu çocuk beni sinir hastası yapmadan bırakmayacak. Ben sana soracağım bir dakika. Bir dakika Kerem. Alo. Boğaziçi'li mi? Ders veriyormuşsunuz. Efendim benim haylaz bir kardeşim var acaba. Ona ders verebilir misiniz? Adresi veriyorum. Atlas Yokuşu, Üftade Sokak. Daire 7, No 44. Öyle mi? Yakın mı? Tamam, çok sevindim. O zaman hemen gelebilir misiniz? Teşekkür ederim. Ben sana soracağım Boğaziçi'li. Hayrola?
Abla.
Nereye?
Abla. Ders çalışmaya abla. Arkadaşlarla ders çalışacağız. Hadi görüşürüz.
Boğaziçi'li arkadaşlarla mı?
Abla bak açıklayabilirim.
Yalan söylemeye utanmıyorsun değil mi? Boğaziçi'liden ders ha? Peki ne anlatacaktın o çocuklara? Fenerbahçe'nin tarihini mi?
Sen bana yalancı diyorsun ama sen de benden farklı değilsin abla.
Sen bana yalancı mı demek istiyorsun?
Sen de bana öğretmen evine gidiyorum dedin ama sinemaya gittin.
Bak, bak ablanın açığını yakalamaya çalışıyor. Senin yaptığınla benim yaptığım aynı şey mi? Sen yalnız bana yalan söylemekle kalmadın, herkese yalan söylüyorsun. Diyelim senin Boğaziçi'li olduğuna inandılar. Peki o çocuktan para alırken utanmayacak mıydın? O parayı nasıl harcayacaktın?
Artık kendi başımın çaresine bakma vakti geldi abla. Görüyorum ki herkes kendi hayatını yaşıyor.
Çok güzel o zaman hepimiz hayatımızı geç... Bir dakika. Bir dakika gitme bir yere, konuşacağım ben seninle. Bir dakika. Efendim. Söyle Ali'cim.
Abla ben kendi hayatımı yaşamak istiyorum, tamam mı? Sonuçta sen de bana yalan söyledin.
Ne?
Arkadaşlarıma sinemaya gidiyorum demedin bana. Nereye gidiyorum dedin, öğretmen evine gidiyorum dedin.
Abla.
Öğretmenim. Öğretmenim. Öğretmenim.
Oy canım. Ay ya. Ay ya.
Hiç ona layık bir torun olamadım ben. Hiçbir dediğini yapmadım. Beraber denize gezmeye gidecektik. Onu bile yapamadım. Affetmeyeceğim kendimi.
Halim, Halim kendini suçlama. Ölüm bir takdiri ilahidir.
Erken oldu ama.
Her ölüm erkendir Halim. Her ölüm erkendir. Babana, annene haber verebildin mi?
Söyledim, aradım. Uçakla gelecekler, ilk uçakla.
Canım. Ay ya. Evet.
Kardeşim.
Of. Ya. İşte böyle. Cenaze yarın.
Gelirim tabii Afet Hanım, mutlaka gelirim. Tamam. Diğer öğretmen arkadaşlara ben haber veririm. Siz gidip dinlenin biraz, olur mu? Peki Ali'nin durumu nasıl? Of, anlıyorum tabii çok zordur. Tamam, tamam. Görüşürüz sonra. Tamam.
Emin Bey'e de haber versem mi acaba? İlgilenir mi? Niye ilgilenmesin? Tabii ilgilenir adam. Duymuyor mu acaba? Müsait diye herhalde.
Neyse. Hadi bak birazcık ye. Çok iyi gelecek içine sıcak sıcak. Hadi benim oğlum.
Sağ olun öğretmenim ama hiç canım istemiyor benim.
Ama bak kızacağım, ben senin için yaptım sırf bu çorbayı. Hadi birazcık ye bak, iyi gelecek diyorum hadi. Bir şey söyleyin.
Kopilim, ablama itiraz edilmez biliyorsun, hadi.
Hadi kardeşim biraz iç ya. Oğlum kuvvetli olman lazım.
Evet Kopil, lütfen. Ben içireceğim, hadi gel. Birazcık.
Peki. Ben bakarım.
Ali.
Baba.
Oğlum.
Baba. Baba. Baba gitti baba. Ne gitti baba?
Tamam. Tamam canım, tamam yavrum.
Sahip çıkamadım. Emanetinize sahip çıkamadım.
Evladım. Biricik yavrum.
Baba. Baba. Baba gitti. Ona layık bir torun olamadım.
Ağlama yavrum. Ağlama canım. Bundan sonra hep birlikte olacağız.
Başınız sağ olsun efendim. Biz öğretmenleriyiz Ali'nin, ben Afet Güçverir. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum efendim. Bunlar da sınıf arkadaşları efendim.
Gönül isterdi ki daha keyifli, daha neşeli bir ortamda tanışalım. Ama kısmet böyleymiş.
Siz geldiğinize göre biz Ali'yi size emanet edelim. İzin isteyelim çocuklar. Hadi toparlanın artık.
Öğretmenim kalın.
Ali'cim tekrar görüşeceğiz değil mi? Biz şimdi seni bırakalım, annenle babanla ilgilen.
Ben bu yaptıklarınızı nasıl ödeyeceğim?
Hey canım, geçecek, hepsi geçecek Ali'm. Sen güçlü, akıllı, metanetli bir çocuksun. Hadi toparlanın.
Hadi çocuklar.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol yavrum. İyi akşamlar. Sağ ol.
Kardeşim.
Sağ ol. Sağ ol.
Hasan amca. Biraderle başınız sağ olsun.
Sağ ol Sedat, sağ ol yavrum.
Abla.
Keremcim çok yorgunum. Sütünü iç veya içme, ne istiyorsan yap, yat uyu.
Boğaziçi'li konusu.
Sonra konuşuruz.
Peki abla.
Biz bu yarınki cenazeyi haber veremedik ki Emin Bey'e. Bir de evden deneyeyim. Ne bileyim. Aman. Allah Allah. Evde cevap vermiyor ki. Ay bir bu eksikti. Ürperi Hanım, nasıl başarıyorsunuz?
Neyi pardon?
Yani en sıkıntılı anımda kapıma gelip dayanmayı nasıl başarabiliyorsunuz?
Efendim ben evde batik yapıyordum. Belki gelip bakmak istersiniz diye şey ettim. Tabii hata bende. Sizin sanata karşı duyarsız olabileceğinizi düşünememişim efendim. Özür diliyorum efendim.
Bakın Ürperi Hanım, son derece yorgunum. Ne sizinle ne sanatınızla uğraşacak vaktim ve enerjim yok benim.
Bu durumda gelip batiklere bakmıyorsunuz diye anlıyorum ben. Olsun da ben sizi çok gergin gördüm Afet Hanım. Hayırdır, yeni ilişkiniz yüzünden mi?
Ne?
Ben sizi çok iyi anlıyorum. Tabii vakit daraldı, daraldı. Bir an önce evlenmek istiyorsunuz.
Ne diyorsunuz siz Ürperi Hanım?
Ne diyeceğim biliyor musunuz Afet Hanım? Benim gelinlik olduğu gibi evde duruyor. Biraz küçük gelebilir size ama yanlarına ek yaparız onu azıcık.
Saçmalıyorsunuz Ürperi Hanım, saçmalıyorsunuz. Niçin saçmalıyorsunuz?
Ben sizi çok iyi anlıyorum. Yalnızlık zor tabii. Gazeteler hep yazıyor. Tek başına yaşayanlar böyle küt diye evde ölüveriyorlar. Günlerce sonra ceset sonra.
Siz benimle uğraşmayın Ürperi Hanım. Çıkın yukarıya, üst kattaki komşularınızla, kiracılarınızla uğraşın, benimle uğraşın. Hadi, hadi, hadi. Ay bu kadın benim sinirlerimi bozuyor. Sinirlerimi bozuyor, kalpten gidecek. Kalp. Emin Bey. Emin Bey bu niye cevap vermiyor ki?
Yok. Yok, yine cevap vermiyor. Kesinlikle bu kalbe bir şey oldu, kalp durdu, yığıldı kaldı evde. Yığıldı kaldı, ben gidiyorum. Oo, ben gidiyorum.
Hayrola abla, nereye?
Hayatım. Nereye? Ben gidiyorum yığıntıya.
Ne?
Sen şey yap bak. Aa, bu mutfakta torbaları daha biz boşaltmadık. Çabuk boşalt onları, yerleştir. Yerine ben geliyorum hadi. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Emin Bey. Emin Bey. Ay, kesin yığılıp kaldı adamcağız bir yerde. Dur, dur Afet, telaş yapma. Ne yapıyor? Önce kapıcıyı bulayım.
Biliyorum ben bir meleğim. Sana yardım için gönderildim. Yüzünü güldürdüm, başını döndürdüm. Acını dindirdim, yolundan çevirdim. Ay Metin, Metin sen bayılacaksın bu vallahi bu yaptığım batikle. O kadar mutlu olacaksın ki beni böyle baş tacı filan edeceksin. Bak gör. Ya gelmeseydim, yetişemeseydim, beni bulamasaydın ne yapardın? Yanlış yapardın Metin, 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 Metin.
Hadi aç artık kardeşim.
Abla tamam açtım.
Sen açana kadar gitti adam.
Buyurun.
Oh, ah, ah, yaşa. Yaşa, 20 idi değil mi?
20 milyon lira.
Tamam. Buyur.
Bereket versin.
Hadi sağ ol. Emin Bey. Emin Bey. Emin Bey.
Neler oluyor evimde? Afet Hanım.
Aa, Emin Bey siz burada mıydınız?
Bunda şaşılacak bir şey yok. Çünkü burası benim evim. Asıl şaşılacak sizin burada ne aradığınız.
Ben sizi merak ettim.
Ve evime zorla girerek merakınızı giderdiniz. Güzel.
Hayır, şöyle anlatayım yani, ben size bütün gün ulaşmaya çalıştım, telefon ettim. Ulaşamayınca başınıza bir şey geldi zannettim.
Ne hakla evime izinsiz girersiniz? İsterseniz size bir anahtar yaptırayım. Beni merak ettiğinizde telefonla ulaşamadığınız zaman gelip rahatlıkla girersiniz.
Hayır, anlatamıyorum galiba, size bir haber vermem gerekiyordu. Ulaşamayınca hani kalbiniz de rahatsız.
Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok efendim. Ben kendi başımın çaresine bakabilirim.
Özür dilerim. Size bir haber vermem gerekiyordu. 11B'den Ali'nin babaannesi vefat etti. Cenazeye katılıp katılmayacağınızı öğrenmek istemiştim.
Ben hayatımda yeteri kadar cenaze gördüm efendim. Ayrıca bu okulda bir yığın öğrenci var. Her birinin önemli anda yanında olmaya kalkarsak işimiz var demektir.
Siz bilirsiniz. Haberimi de verdiğime göre ben artık gidebilirim. Kapı için de özür dilerim. Kalpsiz adam. Evine girip eşyalarını mı çaldım? Öteberini mi karıştırdım ben senin? Başına bir şey geldi sandım. Gelemez mi, daha yeni tekledi senin kalbin. Ne olmuş evine girdiysem? Tamam, belki girmemem gerekiyordu ama... Huysuzsun sen, huysuz. Ah Emin Bey, ah. Tamam, kötü şeyler yaşamışsınız ama... hayata bir yerden tutunmanız gerekmez mi? Yalnız yalnız nereye kadar yalnız? Ama ben de kime acıyorsun, sen önce kendine aç hadi. Haydi.
Abla.
Sen daha uyumadın mı oğlum?
Seni beklerken uykum kaçtı abla. Sen niye kendi kendine konuşuyorsun?
Ne bileyim işte, öyle sesli düşünüyorum. Ölümü, yalnızlığı.
Ablam ne yalnızlığı. Ben seni hiç yalnız bırakır mıyım? Kapı gibi kardeşim var.
Kapı gibi kardeşim var. Dışarıya açılan otomatik kapı. Yarın öbür gün bulacaksın kendin gibi birine, evlenip gideceksin. Tabii doğanın kanunu bu, gideceksin.
Ya sen birini bulup gidersen abla, beni bırakırsan. Ne bileyim, bir öğretmene aşık olursan. Benim senden başka kimim var bu dünyada?
Ay ben seni nereye bırakıp gideyim? Ay sen benim bebeğimsin. Aa.
Ablam benim.
Ay canım benim.
Canım ablam.
Canım.
Özür dilerim. Şimdiye kadar sana yaşattığım bütün kötü şeyler için.
Tamam hadi saçmalama. Hadi ben seninle gurur duyuyorum. Canım. Canım. De bak, bırakmak deyince aklıma geldi. Köpekleri nereye bırakırsan bırak dönüp evlerine geri dönerler, biliyor musun?
Ne demek şimdi bu?
Yani sen köpek.
Abla. Ah canım abla, gecenin bu saatinde hadi, hadi kalk yatalım artık.
Hadi kalk. Al. İşte al. Gör. Of.
En son gelen ışıkları kapatır.